Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir maçtayız. Rakibimiz geldi.
Ligde üstlerde yer alan iki rakibin mücadelesi başlıyor.
Hadi bakalım. Oo. Şampiyonmuş ve ben dondurmayı almadım.
Başlama vuruşuyla maç başlıyor. Top kötü yere gitti.
Tokatlamak istedi ilk hareketinden. Bu çok da kötü oynamadığını gösterir ama yumurtlattık, güzel oldu.
Alttan gol amaçlı. İlk gol geldi.
Her maç birine bunu yapıyoruz abi. Evet şimdi.
Alta doğru vurdu. Kafayla şut çıkardı.
Aa bak yedik tokadı ya.
Skor 1-1.
Şunu kapatayım. Dikkatimi dağıtıyor.
Havadan vurdu.
Şimdi benim bu adamı yenmek için
Kafasıyla vurdu. Kendi ceza alanına yakın oynuyor. Hiç riske girmiyor.
ne yapmam gerek biliyor musunuz?
Kalesini mükemmel savuruyor.
Bu adama çok yaklaşmamam lazım. Bizden çok yüksek çünkü.
İyi vurdu. Top ağlarda ve gol.
Oo güzel bak, bu şansımıza geldi. Şimdi bu adam zaten özel güçlerini kullanacak.
Oyuncuların süper güçleri hala beklemede.
Aga be. Ah kaçırdık onu.
Rakibinin altından gol peşinde. Kafa vuruşu geldi.
Aşırtma geldi.
Maçı yarıladık.
Yemedi.
Her şey henüz bitmedi.
Oğlum
Maç oldukça ortada geçiyor. Her an beraberlik gelebilir.
çok tepki verdiğime bakmayın da zorlanıyorum.
Güzel çalım.
Biraz da bu adama yerden denememiz lazım.
Kale duvarı gibi. Top geçirmiyor. Yine alt tarafa doğru vurdu. Maçın bitmesine 30 top ağlarla buluştu.
Oo 7-3'ü 7-3'ü. Şimdi biz bu adamın,
Büyük kafa. Süper güç, inanılmaz bir gol. Nefis oyuncu donduruldu.
evet abi biz de o yapıyorsa bizim de yapmamız lazım.
Ağları deldi. Ters yön özel gücü geldi. Şaşırtmalı bir gol.
Şerefsiz.
Müthiş, müthiş.
Helal. Helal sana şerefsiz.
Sürekli 90'ı görüyor.
Şimdi bir fark var.
Müthiş karşıladı. Kendi sahasında savunmayla süreye oynuyor.
Bizim bunu değerlendirmek için ah ah ah.
Maç şimdi 4-4. Yerden yuvarladı.
O ananı.
Maç bitmek üzere. İkinci bir oyuncusu daha var artık. Üstten gol peşinde. Maçta son anlar.
Hadi oğlum. Hadi oğlum.
Kendi sahasında rakibinin hakem son düdüğü çaldı.
Ya! Of. Of of of.
Eşit güçler gelişemedi ve iki oyuncu da bir puan aldı.
Abi zorladı bizi ya. Vallahi zorladı bizi. Şimdi hemen yeni maça geçeceğim. Şurayı durduralım. Evet yeni rakibimi buldum. Bakıyorum abi, kayıttayım. Hadi bakalım.
Zor bir maç olacak. Süper güçler maçın kaderini değiştirecek.
Bana da hep şampiyonlar geliyor ama ya.
Top yükseldi.
Gerçi biz de lideriz ama.
Bakalım kim vuracak?
Yumurtlatayım dedim.
Yukarıdan gol peşinde.
Olmadı.
İlk gol çok hızlı geldi.
Rövaşatayı çaktım ve gol. Çok güzel oldu.
Oradan golü var. Her şeyi kurtarıyor.
Evet.
Her şeyi.
Kankacım ben seni zıplamada alırım büyük ihtimal ama niye böyle bir tokat yedim ki ben şimdi?
Havadan vuruş. Kafa vuruşuyla gol geldi.
Oo, öğren de gel ha.
Sürekli 90'ı görüyor. Direkt geçit vermiyor.
Öğren de gel dediysen ben seni yenmeden bırakmam.
Kale önünde savunma yapıyor. Yukarıdan gol peşinde.
Şimdi biz bunu bir yumurtlatalım dedim ve yaptım.
Kalesini gole kapadı. Gol, gol, gol.
Evet yumurtlatmadığımız insan yok abi neredeyse.
Üstten gol peşinde.
Şimdi 2-1 öndeyiz. Galibiyetin farkına varamadık bak ya.
Süper güçler hala var. Hala maç 2-2.
Bedavadan gol yedik.
İyi kurtardı. Kafayla topu uzaklaştırdı. Top direkten döndü.
Of o da girmedi. Ya bu bizden niyeyse daha iyi zıplıyor.
Sürekli 90'ı görüyor. Maçta şimdi son 45 saniye.
Yetişir miyiz hocam?
Bu maçın sonu gol, gol, gol.
Hocam. Yaptık bu işi.
Ayağının içiyle Vurdu.
Yaptık bu işi. Şimdi geri düşmemem lazım.
Bakalım buradan bir geri dönüş izleyecek miyiz? Maç oldukça ortada geçiyor. Her an beraber vurdu ve gol!
Oo, sen şimdi bize öğren de gel demiştin değil mi? Ben öyle hatırlıyorum.
Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Maçta son düzlüğe girildi. Süper güçler.
Ya.
Skor 4-3.
Yumurtlattı bizi.
Görünmezliği buldu sanki.
Abi şimdi şuradan.
Yukarıdan gol peşi. Hayır, hayır, tribünler kızgın.
Bak ya, bak ya.
Kendi kalesine attı.
Oğlum sana güç kullanmadan çakmam lazım benim.
Şansını klon kaleci oyuna dahil oldu.
Oo.
İyi vurursa gol olur.
Yapma be.
O nasıl bir şut? Hakem yaptı sandık ama değil.
Güç kullanacağım abi.
Buzu tekmeyle kırdı.
Yapacak bir şey yok.
Ayağının içiyle top havada dondu.
Oo.
Kafasıyla vurdu.
Sana öğren de geli gösterecektim ne güzel ya.
Maçta son anlar.
Hep berabere kalıyoruz. Olmuyor böyle.
İşte son düdük.
Evet, hep arka arkaya berabere kalıyoruz.
Lig sıralamasını etkileyecek kritik bir maç başlıyor.
Olmuyor böyle ya. Biraz da heyecanlıyım. Bak şimdi gücü de koymadık ya.
Kafa topu 2'de zorlanacak.
Evet.
Maç golle başladı.
Yumurtlattık abi. Biraz da dövdük.
Kaleye baktı ve şut çıkardı.
Baskı olsun.
Gol!
Güzel. 2'ye attık. Rahatladık.
Golü üstten arıyor.
Umarım bu maçı da beraberliğe vermeyiz.
Süper kurtarış.
Oo.
İşte gol!
Tamam ya. Bu kof galiba.
İşte gol! Havadan vurdu.
Ve buna birazcık emoji kasarsak maçı bırakır umarım.
Müthiş karşıladı. İyi vurdu.
Tokat denedik. Olmadı.
Harika bir maç çıkarıyor. Orta şut karışımı bir vuruş oldu. Golü üstten arıyor.
Evet.
Kafa vuruşu geldi.
Önde yakalandı. Tam emoji basmaya hazırlıyordum kendimi.
Orta yuvarlağın rakip yarı alanı. Gol!
Tamam, şimdi basalım.
Süper güçler tükenmeden kimin kazanacağını söylemek zor.
Güzel, 30 saniyede 4 gol attık. Hocam artık bunda da bir kazanalım yani ya.
Anlaşılan oyuncular süper güçleri...
Böyle emojilerimizi de atalım.
Gol! Şimdiden goller yağdı. Maç sonu skoru tahmin etmek zor. Gol geldi!
Evet, yumurtlatmamızı da yaptık.
Gol geldi!
Yumurtlatmamızı da yaptık.
Şansını üst taraftan deniyor. 45 saniyeyi geride bıraktık.
Evet agam, kurtardın herhalde artık.
Yukarıdan gol peşinde.
Evet, tokadı da yedi.
Fileleri havalandırdı.
Tamam, bu basit bir rakip.
Havadan vurdu.
Ve maçı da terk etmemesi güzel. Ama tokadı da yemekten geri kalmadı abi.
Topu 90'a astı. Topu direğin dibine doğru gönderiyor.
Of, çok güzel bir gol olacaktı be.
Bu maç sürekli direği dövüyor. Maçın bitmesine 30 saniye kaldı. Acaba oyuncular yok böyle bir gol.
Güzel abi, hiç gol yemeden. Hiç gol yemeden.
Rakibinin altından gol peşinde. İşte gol!
Oo.
İşte gol!
Hadi bakalım.
İyi vurursa gol olur.
Ama abi tokat manyağı oldun artık, yeter ya, ben sıkıldım gol atmaktan.
Aman Allah'ım, gol, gol, gol. Havadan vurdu.
Seriye bağladık, seriye bağladık.
Gol!
Hiç gol yemeden maç bitirdiğimi hatırlamıyorum.
Sürekli 90'ı görüyor. Topu havada tuttu. Maçın bitimine 10 saniye kaldı.
Çok da gaza gelme. Ne güzel gelmişsin buraya kadar.
Golü üstten arıyor.
Gol yemeden kapat abi şu maçı.
Gözler artık hakemde. Direkt 90 saniye sona erdi.
Oy, yiyorduk az daha. Çok güzel. Şimdi durdurayım. Video çok uzun oldu abi. Burada bitireyim. Sonraki videoda görüşelim. Kanalımdan bakabilirsiniz. Like, yorum, abonelik. Bunu lütfen atın. Hoşça kalın.